Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 348. hadisine geldik. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti şöyledir. Galet, مَا ضَرَبَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biyedihi şey'en kattu illa en yücahide fi sebilillah ve la daraba khadimen ve la imra'aten. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda yapılan cihat dışında hiç kimseye eliyle vurmamıştır. O ne bir hizmetçiyi dövmüş ne de bir hanımına vurmuştur. Hadisi aynı zamanda İmam Müslim de rivayet ediyor. Hadisimizin Sahih Müslim'deki rivayeti daha kapsamlı olup şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda savaşma hali dışında bir kadına, bir hizmetçiye, kısacası hiç kimseye bir fiske bile vurmadı. Kendisine kötülük yapan kimselerden intikam almaya kalkışmadı. Ancak o Allah'ın koyduğu bir yasak çiğnenince onu çiğneyenden Allah adına mutlaka intikam alırdı. Hadisimizden öğrendiğimize göre Efendimiz Aleyhisselam insana değer verir, onu küçümsemezdi. Bu sebeple hiçbir şahsa hakaret etmez, onu eliyle vurmaz, vuranları da uyarırdı. Ashab-ı kiramdan Ebu Mesud el-Bedri bir gün kamçıyla kölesini dövüyordu. O esnada arkasından şunu iyi bil ki Ebu Mesud diye bir ses duydu. Öfkeli olduğu için de kendisine kimin seslendiğini anlayamadı. Arkasındaki ona iyice yaklaşınca kendisine seslenen zatın Peygamber Efendimiz Aleyhisselam olduğunu anladı. Allah'ın elçisi ona şunu iyi bil ki Ebu Mesud, şunu iyi bil ki Ebu Mesud diye seslenmeye devam ediyordu. Ebu Mesud elindeki kamçıyı yere attı. Resul-i Ekrem Efendimiz ona şunları söyledi. Şunu iyi bil ki Ebu Mesud, Allah'ın senin üzerindeki gücü kudreti senin bu köleye gösterdiğin güç ve kuvvetten daha fazladır. Bunu duyan Ebu Mesud, tövbeler olsun, bundan sonra kesinlikle hiçbir köleyi dövmem diye mırıldandı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın hadleri, cezaları gerektiren şeyler oldu mu o cezaları uygulamada mutlaka keskin davranırdı. Allah Celle Celaluhu had cezalarını, Allah'ın emirlerini kesinlikle uygulardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hizmetçiye vurmaması, kadına vurmaması Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayrı bir husus, diğeri de ayrı bir konudur.
Güçsüz at nasıl canlandı? Bir sefer dönüşüydü. Ashab-ı kiramdan Cuayl el-Eşşai'nin sıska kısrağı en geriye kalmıştı. Efendimiz Aleyhisselam onun yanına geldi ve atını sür buyurdu. Cuayl onun zayıf ve güçsüz olduğunu söyledi. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselam hayvanı elindeki çubukla hafifçe vurdu ve hızlı gitmesi için dua etti. O andan itibaren o en geriden gelen kısrak öylesine süratli yürümeye başladı ki Cuayl onun dizginini zapt edemez oldu. İbn Ebi Asım Ehad el-Mesani'de geçen, yine Tabarani de Mu'cem-i Kebir'inde bunu rivayet ediyor. Yine hadisimizde geçen Allah yolunda yapılan cihat esnasında kafirlerle vuruşma konusunda gelelim. Peygamber Efendimiz savaş meydanında karşılaştığı kafirlerle elbette vuruşurdu. Bu konuda bildiğimiz bir tek misali Kadı İyaz'ın anlatımıyla şöyledir. Uhud Savaşı'ydı. O gün Mekkeli müşriklerden Übey bin Halef Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görünce onu görmezden geldi ve Muhammed nerede? Şayet bugün o sağ kalırsa ben kalmayayım diye seslendi. Bu sözün bir evveliyatı var. Übey bin Halef Bedir Savaşı'nda esir düşen oğlu Abdullah için fidye vermek üzere Medine'ye geldiğinde Peygamber Efendimiz'e bir atım var. Onu her gün 16 ölçek darıyla besliyorum. Bir gün üstüne binip seni öldüreceğim demişti. Peygamberimiz Aleyhisselam da ona inşallah ben seni öldüreceğim diye cevap verdi. İşte sözünü ettiğimiz Uhud günü Übey bin Halef Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görünce atını ona doğru sürdü. Fakat bazı Müslümanlar onun yolunu kestiler. Peygamberimiz Aleyhisselam o sahabilere siz onu bana bırakın, yolunu kesmeyin diye işaret buyurdu. Sonra ashab-ı kiramdan Haris bin Simme'nin mızrağını aldı ve ona öyle bir salladı ki Resul-i Ekrem Efendimiz'i gören kafirler boynuna konan sivrisinekleri kovmak için silkelenen devenin sırtındaki sineklerin kaçıştığı gibi Übey'in yanından kaçtılar. Efendimiz Aleyhisselam da onun karşısına çıkarak mızrağı boynuna öyle bir vurdu ki Übey aldığı darbenin tesiriyle atından yere düşüp birkaç defa yuvarlandı. Hatta kaburga kemiklerinden biri de kırıldı. Bu haldeyken doğrulup Mekkelilerin yanına dönerken can acısıyla eyvahlar olsun Muhammed beni öldürdü diye feryat etti. Onlar yok canım bir şey yok deyince de benim yaşadığım sizin başınıza gelseydi hepiniz ölürdünüz. O bana daha önce seni öldüreceğim dememiş miydi? Onun sözü gerçekleşti. Vallahi o sırada tükrüğüyle bile beni öldürürdü. Nitekim Übey bin Halef Kureyş kabilesinin Mekke'ye dönüşü sırasında Serif mevkiinde veya Merru Zahran'da öldü. Bu da İbn Ebi Sa'd'ın tabakatında geçen bir rivayet. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu Bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.